Selam dostlar. War Thunder'a gelen bir indirim hakkında konuşacağız bu videoda sizlerle. Arkadaşlar, Parasız Jet Kasıyoruz serisinden beni takip eden arkadaşlar veyahut diğer serilerden beni takip eden arkadaşlar, fazla miktarda oyuna para yatırmak istemeyen arkadaşlar, bu indirim tam size göre. Kasım ayına kadar bir indirim gelir mi bilmiyorum ama bu indirim son indirim olabilir arkadaşlar Kasım ayına kadar. Ve bildiğiniz üzere daha 2-3 gün önce Türk <laughs> oyuncularına bir güzel zam haberi gelmişti. Bunun da videosunu çekmiştik. Bakın arkadaşlar, 1000 Gaijin altını, altın kartal diyelim, Gaijin altını denmez. 1000 altın kartal 132 TL şu anda. Size 100 TL bandındaki uçakları tanıtacağım bugün. Zaten indirim gelen uçaklarda genelde 100 TL bandında. Amerika'dan iki tane uçağımız indirim gelmiş. Birincisi A6 M2. Bu aslında arkadaşlar, hepsinin uçaklarını tek tek bahsedeceğim kısa kısa. Bu aslında bir Japon uçağı. Gerçekten güzel manevraları var. Kanalda da videosu var. Buna bakabilirsiniz. Arkadaşlar, bu uçak şu andaki fiyatı 650 Gaijin, yani ortalama ne kadar ediyor? 130'u değil de 80-90 TL'ye denk geliyor. İşte bunu alabilirsiniz. Öğrenci arkadaşlar da bence alabilir. Arkadaşlar, Parasız Jet Kasıyoruz serisini izliyorsanız bakın, bu seviyedeki bir uçak, rütbe 3'teki bir uçak, rütbe 4'teki uçakları da açar. Ekstradan herhangi bir para sıkıntısı da yaşamazsınız. Gerçekten parayı da iyi şekilde kastırır size. Aklınızda bulunsun. Amerika'nın bir diğer uçağı, bu bence bir kazık uçak arkadaşlar. F-89D. F-89D'yi satın alabilmeniz için öncelikle F-89B'yi almanız gerekiyor. Zaten F-89D B'ye göre daha ucuz bir uçaktı. Bunu da indirime koymuşlar. Bunu almanızı tavsiye etmiyorum. Yine 8000 lira buna verecekseniz arkadaşlar bir tane daha uçak var İngiltere'de. Onu önereceğim birazdan. Videoda kalın o yüzden. Şimdi Japonya'ya geçelim. Japonya'da arkadaşlar iki tane uçak indirime girmiş. Bakın FV190A5. Bu uçak aslında bir Alman uçağı FV190A5. Gerçekten bu da tatlı bir bombardıman uçağıdır. Yani bombardıman uçağı değil de arkadaşlar aslında bu tam olarak. Bir avcı uçağı. Tankları falan avlayabilirsiniz bu uçakla. Bomba taşımıyormuş zaten gördüğünüz gibi. Bunun kanalda videosu yok bu uçağın ama ben çok severek oynadığım bir uçaktır. Biraz Türkçeyi harcadık ya. Benim severek oynadığım bir uçaktır. Ama arkadaşlar dönüşü manevrası o kadar da iyi bir uçak değildir BF'lere göre. Alınabilir mi? Alınabilir. Ağaç kastırır mı? Kesinlikle kastırır. Zaten şöyle göstereyim. Avcı uçağı olarak geçiyor. Bu yerden başlıyor arkadaşlar. Bu biraz size sıkıntı çıkartabilir. Bu uçağı fazla önermiyorum. 1490 fiyatı da arkadaşlar 150-160 TL bandında bir şey. Ki 96. Ön izleme yapalım. Bu uçakta galiba bir bombardıman uçağı. Ya bu uçaklara bayılıyorum, bu şekilde olan iki kanatlı uçaklara. Gerçekten tatlı duruyor. Şöyle modifikasyonlarına gelelim arkadaşlar. Aa, bu uçakta da bomba yokmuş. Demek ki bu da bir avcı uçağı ama Bakalım. Evet, bu da bir avcı uçağı arkadaşlar. Önleme uçağı. Büyük ihtimal bu uçak havada başlıyor. Haberiniz olsun. O yüzden alınabilir. Yani bir bakarsınız arkadaşlar. Hatta şöyle bir test uçuşu yapalım diyeceğim ama video uzamasın. Test uçuşu yapmayalım. Siz kendiniz test uçuşuna bakın. Test uçuşuna eğer uçan gemide veya havada başlıyorsanız arkadaşlar bu uçakla, bu uçak havada başlıyor demektir. Şimdi diğer şeyimiz Rusya. Rusya'ya geçelim. Rusya'da I-16 Type 28, Type 27 uçağıyla bol bol oynamıştık. Type 28 uçağı da Type 27 uçağının büyük ihtimal premium versiyonudur. Bu uçakla da çok güzel bir şekilde şuradaki rütbe 3'e kadar kasabilirsiniz arkadaşlar. Ama rütbe 4'e kesin kasabileceksiniz diye bir şey söylemiyorum. Bu arada bakın bu hesabımda <laughs> Rus jetleri açık. Haberiniz olsun. Diğer hesapta da açacağız umarım yakın arada arkadaşlar. Şimdi Almanya'ya gelelim. En son Rusya'yı bırakacağım. Britanya'yı en sona bıraktım çünkü Britanya'nın uçakları bir tık daha güzel arkadaşlar. Gelen indirimler. Buraya geçtiğimiz zaman Wellington bir bombardıman uçağı. Para kasmak için ideal arkadaşlar. Bayağı güzel para kasabilirsiniz bu uçakla. Gerçekten bir base bombalarsanız bir 5-10 bin gümüş aslan alabilirsiniz. Ama sadece base bombalarsınız. Fiyatı da zaten arkadaşlar 500, yani yaklaşık 60 TL bandında bir fiyata denk geliyor, tekabül ediyor. Alabilirsiniz 65 TL falan. Bence bu uçak alınabilir arkadaşlar. Para sıkıntınız olmaz. 65 TL verirsiniz. Sonuçta bir otobüs bileti bile 10-20 TL olmuş. Haberiniz olsun diyelim. H219. Ben bu uçağı alırdım arkadaşlar. Ama şu an almayı düşünmüyorum. Neden almayı düşünmüyorum? Çünkü benim bir sürü aşağıda da uçağım var. Bu uçak alınabilecek bir uçak bence arkadaşlar. Base bombalarsınız bununla diyelim. Yok, bunda da bomba yokmuş ya. Hiçbir uçakta bomba yok. Bu uçak havada başlıyor arkadaşlar ve gidip diğer bombardıman uçaklarını avlayabilirsiniz. Ekstradan radarları var. Bakın şöyle de gösterelim. <laughs> Radarı var uçağın. İlginç bir şekilde. Zırh koruması da var gördüğünüz üzere. Bu uçakla da oynayabilirsiniz. Yani biraz fantezi uçağı. Bunu almak yerine ben şu uçağı öneririm. Tabii ben ağaç kasacağım derseniz bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi asıl indirimin en güzel kısmına geldik. Bu arada kusura bakmayın, kulaklık şeye çarptı, mikrofona çarptı. Biraz ses patlamış olabilir. Evet arkadaşlar, asıl indirimimiz burada. Gerçekten burayı eğer bir uçak alacaksanız burayı kaçırmayın derim. Bakın arkadaşlar, 350 Havoc MK1. Bu çok güzel bir uçak değil. Bunu önermeyeceğim. Buna çok ağaç da kasamazsınız. Yine de bir premium uçak. 240 veriyormuş. Bununla ağaç kasarsınız ama para kasamazsınız arkadaşlar. 350 yaklaşık ne kadar ödüyor? 150'den 3 tane alsak bu da 60 TL bandında bir şey oluyor. Hudson MK5. Bu da aynı diğer uçağa benzeyen bir bombardıman uçağı. Oğlum bu nasıl tıknaz bir uçak ya. Obezite uçak. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Bu şekilde motorları bu uçağı da fazla önermiyorum. Asıl Britanya'dan önerebileceğim uçak arkadaşlar Atak FB2 uçağıdır. 7.0 bir yerde. Bakın 4000'e düşmüş fiyatı. 4000 altın kartal. Tabi alıp almamak size kalmış arkadaşlar. Bu da obez uçak. Bayağı obez uçaklara indirim gelmiş. Şöyle base bombalayabilirsiniz. 1000 librelik iki tane bomba taşıyabiliyormuş uçak. Bayağı da ağır oldu ya. Küçük bir uçak aslında arkadaşlar. Bu uçakla da Atak FB2 oynayabilirsiniz. Ama tabii biraz obez bir uçak. Dönüşü fena değilmiş. Tırmanma oranı da biraz azmış ama 7.0 bir yer için fena değil arkadaşlar. Bunu alıp oynayabilirsiniz. 4000'de ne kadar ediyor? Pahalı edecektir arkadaşlar. Şöyle 320 pardon. Yani 600 lira mı ediyor? Oha lan 4000. 2500'den alsanız, bir tane binlikten alsanız 500 lira falan ediyor arkadaşlar. Bu da yani değer mi bilmiyorum. Son zamlardan sonra böyle oldu. İndirim temel olarak bu. Aslında ben bu uçağı önermiyorum. Karar değiştirdim. Son videonun bitiş kısmına doğru gelelim. Şu A6 M2 uçağı bence güzel. Bunu alıp kasabilirsiniz. 650 güzel. Onun dışında Wellington uçağı güzel. Bunu alıp kasabilirsiniz. H219 belki Britanya'ya geldiğimiz zaman bu I-16 Type'ı alıp kasabilirsiniz. Bu uçak da gayet güzel. Bunu bilemiyorum. Japon uçaklarından da arkadaşlar Ki-96'yı önerebilirim. Ki-96 da güzel bir uçak. Hatta ben şu an bu uçağı Ki-96 uçağını alıp kanalda videosunu çekebilirim. Yorumlara yazın arkadaşlar, bu uçağın videosu gelsin mi? İndirimde şu anda. Bakalım. Eğer isterseniz bu uçağın videosu da gelir. Hatta şu an alalım ya bu uçağı. Elimize mi yapışır arkadaşlar? Siparişi verelim. Güzel. Biz de bu indirimlerden bir tane uçak kapmış olduk. Bu uçağın en sevdiğim özelliği şu kanatlarının şey olması. Bunun da videosunu çekeriz arkadaşlar. Zaten yakın arada şu düşük seviyeli ucuz premiumların videoları gelecek kanala. Bir tek bunlar eksikti. Bunları da çekelim. Artık kanalın içeriği tam olsun. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesini bekliyorsanız. Kanala zaten aboneyseniz, üyeyseniz sizden ricam videoya like atmanız ve arkadaşlar bize derken bana bu video hakkında yorum yapmanız. Ne istiyorsunuz? Bu uçağın videosu gelsin mi? Başka uçakların videosu gelsin mi? Gibi gibi şeyleri söyleyin arkadaşlar. Ben de size bu indirimde istediğiniz uçakların videosunu çekebilirim. İletişimde kalmak iyidir. Hem bana etkileşim vermiş olursunuz hem de sizinle iletişimde kalmış olurum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle bir indirim. Artık diğer indirim videosu Kasım ayında. Umarım istediğimiz şeylere indirim gelir Kasım ayında da arkadaşlar. Umarım gelecek. Yani umarım gelecek dedim. %90 gelecek. İyi günler, iyi oyunlar. Sağlıcakla kalın.